Elbisenin moruna varmam emmi oğluna. 15 bilezik taksın, vallah girmem koluna. 15 bilezik taksın, yine de girmem koluna. Elbisesi morumuş, yar sevmesi zormuş. Evvel böyle değildin, şimdi burnun büyümüş. Önce böyle değildin, artık burnun büyümüş.
Dert bende, derman sende, aşk bende, ferman sende. Öldüren, güldüren, her gün ağlatan dert bende. Nerelerdeydin sevgili, seni Tanrım mı sakladı? Yıllardır beklenen bu aşk şimdi bizi kucakladı. Nerelerdeydin sevgili, seni Tanrım mı sakladı? Yıllardır beklenen bu aşk şimdi bizi kucakladı. Gel demem, gelme demem, sen de benim gibi sev diyemem. Aşkımın neşesini seninle buldum, kaybedemem. Mevsimler gelip geçse de, aşk beni benden etse de, dünyada hayat bitse de, yine ölümsüz aşk bende, yine ölümsüz aşk bende.
Kızlar, yiyecen eriği, sevecen yörüğü. Ama sadece kızlar değil tabii, erkekler de öyle. Yiyecek eriği, sevecek yörüğü.